Alüminyum tencere, 20 litre kapasiteli, 270 lira fiyatı. Çok amaçlı dolap içi düzenleyici, 60 lira. Ahşap gardırop, 520 lira fiyatı. Sunum tabağı, 27 santim boyutunda, 12 lira. Karacabade ikili kesme tahtası seti, toplam 135 lira. Emsan çaydanlık takımı, 435 lira fiyatı. Uzun kollu saten kadife kazak, XL'ye kadar beden bulunmakta, 100 lira fiyatı. 2 adet deri kılıflı cam yağlık seti, 90 lira fiyatı. Pilav tenceresi, 22 santim boyutunda, 110 lira fiyatı. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Dolap içi musluklu su sebili, 65 lira fiyatı. Fırın tepsisi, 32 santim boyutunda, 115 lira fiyatı. 3 parça siyah mutfak seti, 95 lira. Dörtlü MDF zigon sehpa takımı, 480 lira. 6 adet farklı renklerde kupa, toplam 110 lira. Ayaklı kek standı, 100 lira fiyatı. 13 parça çini desenli renkli çay seti, toplam 110 lira. Kapaklı buz kalıbı, 15 lira fiyatı. Çok amaçlı mutfak dolabı, 290 lira fiyatı. Kızartma tenceresi, 135 lira. Arzu Mokka Türk kahve makinesi, 2 yıl garantili, 700 lira. Emsan çelik düdüklü tencere, 6 litre kapasiteli, 325. 8'li standı baharatlık seti, 200 lira fiyatı. Gökkuşağının altında dörtlü bardak seti, 130 lira. Ev tipi çalı süpürgesi, 25 lira. Oyuncak araba, 225 lira fiyatı. 6 adet cam ayaklık kase takımı, 99 lira fiyatı. Yuvarlak döküm demir tencere, 24 santim boyutunda, 620 lira fiyatı. Emsan 7 parça baharatlık, 180 lira. Dekoratif metal masa saati, 130 lira. Ekmek kovası, 120 lira fiyatı. Kumtel beyaz cam set üstü ocak, 2 yıl garantili, 1700 lira. Kadın günlük spor ayakkabısı, 275 lira. Ahşap standlı peynirlik ve tereyağlık, 115 lira fiyatı. Dekoratif saksıda çiçek diyarı, 50 lira. Çapraz omuz çantası, 80 lira. Çok amaçlı düzenleyici banyo rafı, 200 lira fiyatı.
9 bölmeli çekmece içi düzenleyici, 55 lira. Paslanmaz çelik, ahşap saplı çaydanlık, 299 lira. Baykuş tasarımlı beşli saksı seti, 180 lira. Emsan 4 parça cezve seti, 249 lira. Altılı mandallı toka seti, toplam 20 lira. 4 bölmeli ahşap servis tabağı, 80 lira fiyatı. Üçlü kahvaltı sosluğu, 50 lira. 2 katlı kafes sunumluk, 95 lira. Renkli silikon merdane, tanesi 20 lira. Kivi yağsız fritöz, 2 yıl garantili, 955 lira fiyatı. Karaca Hatır Türk kahve makinesi, arkadaşlar 3 yıl garantili, 1899 lira fiyatı. Standlı cam baharat seti, toplam 240 lira. Mutfak rafı, büyük boy kitaplık rafı, 160 lira fiyatı. Metal saplı bakliyat süzgeci, 100 lira. Tefal krep tavası, 27 santim boyutunda, 420 lira. Pratik ahşap saplı rulo hamur açıcı, 22 lira fiyatı. Kili banyo paspas seti, toplam 95 lira. Damla altılı çay bardağı seti, toplam 115 lira. Gümüş zincirli kamelya çiçeği kolye, 190 lira fiyatı. Philips buharlı düzleştirici, 2 yıl garantili, 550 lira. Samsung mikrodalga fırın, 23 litre kapasiteli ve 3 yıl garantili arkadaşlar, 1995 lira fiyatı. Kadın deri topuklu sandalet, 36 ile 40 numara aralığında bulunmakta, 90 lira. Fakir buharlı ütü, 2 yıl garantili, 449 lira fiyatı. Emsan 7 parça baharat seti, 500 lira fiyatı. Niko pırlanta el örgü iplikleri, tanesi 13 lira. Bambu standlı tuzluk ve kürdanlık, 19 lira. 24 parça ahşap tepsili kahvaltılık, toplam 360 lira. Korkmaz kısa tencere, 24 santim boyutunda, 180 lira. Masaüstü peçetelik, 45 lira fiyatı. Arzum saç kurutma makinesi, 2 yıl garantili, 320 lira. Çift kişilik battaniye, 160 lira fiyatı. Tahta bahçesi saksı standı, 210 lira fiyatı, LNK. 6 kişilik desenli kahve fincan takımı, toplam 195 lira. Cam kapaklı emaye kızartma tenceresi, 250 lira. Çöp kovası, 30 litre kapasiteli, 180 lira fiyatı. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Çok amaçlı mutfak dolabı, sizler için tek tek ölçülerini yazdım, 1200 lira fiyatı. İkili desenli kahve fincan takımı, 125 lira fiyatı.
Kablosuz kulak üstü bluetoothlu kulaklık, 120 lira. Beton saksıda ikili lavanta, 130 lira. Karaca 6 kişilik çay fincan takımı, 120 lira. Su dalgası saç maşası, 2 yıl garantili, 140 lira. Fakir dörtlü çeyiz seti, toplam 2299 lira. Mısır patlatma makinesi, 3 yıl garantili arkadaşlar, 799 lira. Beysoft sabahlık, XL'ye kadar beden bulunmakta, 130 lira fiyatı. Üçlü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam 90 lira. Emsan 12 saat sıcak ve soğuk tutan çelik termos, 2 litre kapasiteli, 325 lira. 32 parça 6 kişilik kahvaltı servis takımı, 960 lira. Saksıda mis kokulu lavanta, 160 lira fiyatı. Şafır Smart Airfryer, 3 yıl garantili, 1499 lira. Emsan Troy sosluk, 14 santim boyutunda, 120 lira. İçli köfte aparatı, 20 lira fiyatı. Tezgah üstü bölmeli kaşıklık ve bıçaklık standı, 30 lira. Pratik dolap içi veya lavabo altı düzenleyici, toplam 75 lira. Duvar askısı boy aynası, 180 lira. Ahşap standı yağlık ve sirkelik, 135 lira. Elektrikli battaniye, 210 lira. Telefon standı çerez kasesi, tanesi 6 lira. Porselen pasta standı, 50 lira fiyatı. Okey takımı, 300 lira fiyatı. Ahşap standı yağlık ve sirkelik, 110 lira. Mutfak önlüğü seti, toplam 75 lira. Oval konfeksiyon askılı, 120 lira fiyatı. Kazaklı sıcak su torbası, 2 litre kapasiteli, 70 lira. Gökkuşağının altında dörtlü bardak seti, 130 lira. Kızartma tenceresi, 135 lira.